Doğu Türkistan. Türk elinde kızıl komünisttir Çin. Uygur Türklerini yer için için. Yetmiş yıldır zulüm altında niçin? Çin işkencesi Çin yapılır kasten, Müslüman Türk diye Doğu Türkistan. Konuşturmuyorlar ana dilleri, bağlanır bebeğin ağzı elleri, Kesilmek bilmiyor zulmün yelleri, yanıp kavruluyor yürekler yastan, Müslüman Türk diye Doğu Türkistan. Camiler yakılmış yasak ibadet, gizli yapanları bulur şehadet. Her gün işleniyor birkaç cinayet, Kızıl Çin korkuyor azıcık nüfustan, Müslüman Türk diye Doğu Türkistan. Bahane çok, evler edilir haciz, hak hukuk yok, Çinli yapıyor taciz. Tüm dünya susmuş, ses vermekten aciz. Kimse zulme karşı yazmıyor destan, Müslüman Türk diye Doğu Türkistan. Sağırozan der ki, uyan Türk uyan, hiç değilse sen ol çığlığı duyan. Yurdunu kaybeder gamsız uyuyan. Kürşatlar şahlansın, aydınlansın tan, Müslüman Türk diye Doğu Türkistan. İsmail Sağır.